Sus sus sus. Elleme elleme. Şaplav. Dynamike Pro George. Onu başta kullanacaktın ananın. Uçma, uçma, uçma. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Ha. Ananın. Sıra bana geliyor. Kaç. Topuk. Ne kadar komik. Ha. Enayi kafanı. Tövbe tövbe. Yedik ayvayı. Abi do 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 ya. Abi son anda. Of. Of, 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 of. Neyse. Dynamike 20 rütbe arkadaşlar yapacağız bugün. Tabi yapabilirsek, yapabildiğimiz kadar. Tam 10 dakikalık bir video olmasını istiyorum. Bakalım sürdürebilecek miyim? <coughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar, korona değilim. Hı, onu da al. Şimdi gel. Gel gel gel. Oo bak burada ne var? Babanız var. Babanız, babanız, babanız. Hop. Gel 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 alayım seni. Oğlum siz nereden çıkıyorsunuz? Oğlum ya la hak. Abi onu da alamayan yani ne bileyim ben arkadaş. Ona kutuyu da ulti atma yani. O kadar da değil. Beni bekleme ya. Ben yüksüz yaşarım. Yeter lan. Burada biri vardı sanki. Ha yok tamam. Üf, uykum geldi. Atarım kafana. Vururum şaplığa kafana ha. Abi orada biri var abi abi. Ananın. Her yerden birileri çıkıyor. Al geber. Ananı ben de geberdim. Ona da ulti at yani oğlum. Hocam yani hocam hocam ne yapıyorsun? Al işte. Mal ya. Ne kadar mal varsa benim şeyde zaten. Abi bir tane vur lan. Yuh. Oha. Adam harbi pro ya.
Hı, gel gel. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Selamun aleyküm. Hop selamun aleyküm. Hop. Selamun aleyküm. Ha ha ha. Ananın ölmemiş. Ölmemiş. Yas öldü be. Abi ölsen de ölmesen de bundan sonra çare ne ki? Tamam. Aldık yedimizi. Kim izliyordu beni? Kimse. Devam et. Evet hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi abi. Devam et. Devam et. Git o şey kutuyu al. Erva sus. Konuşma konuşma. Konuşma. Oo arkadaşlar. Adam işi biliyor ya. Adam işi biliyor. Ya şurada bir Frank var. Frank beni yeme ya. Biz seni orada ananı. Lan Barley. Nerede çıktın lan? Al. Pü ananı. Oo dur, sokak ninjası Tara. Şimdi yedim ayvanı. Yes. Hop. Ankara babalar. Şunu şöyle. Gel gel. Gel gel. Alayım ikinizi de. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Hocam ama ya. Ya hocam ama nasıl ya?
Efe ışığı aç bakayım. Işığı aç.
Konuşma.
Işığı aç. Işığı aç.
Konuşma.
Aa, Erva sen gel benim yanıma, gel kızım.
Ana Brock'la girdik. Abi.
Al sana çekme şeyi.
Yanımda kardeşim var arkadaşlar. İnatlık zorluk çıkardı bana. Abi vur bir tane daha. Neyini beceremiyorsun? Şuna şöyle bir kodumu oturt yani. Al işte. Al işte ya. Al işte ya. Onu da alalım. Ben de diyorum niye ilerleyemiyorum. Ha onu al da bari. Hop hoş geldin bebe. Kodum anana yerelim ananın kebabını diyeceğim. Lan ne ara hesaplaşma? Bu ne şans? Şans ne? Şans bu ne? Abi bak Surge'le döktüreceğim. Döktüreceğim Surge'ü. Döktüreceğim. Döktüreceğim. Arkadaşlar mikrofon bozuk. Mikrofon bozuk olduğu için biraz velet gibi sesim çıkıyor. Kusura bakmayın. Ancak bu kadar. Alabileceğim insan var mı? Bakayım bakayım bakayım. Al işte. O dur Gale. O Colt'va Gale var. Sıçtık.
Sıçtık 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 sıçmamışız. Tamam. Güzel. Gel gel. Gel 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 gel. Hop. Abi şunu al, abi şunu al, abi şunu al, abi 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 abi. Vego vego vego. Ya verme benden daha iyi prosu bakayım. Gelsin VS'ye. Bak burada biri var. Yok. Burada biri var. Burada biri var. Burada biri var. Burada yok mu? Yok mu da burada. Var mı lan bana yan bakan? Ben varım kardeş. Aha kolt kolt. Yedilik kolt abi. Abi. Ananın. Biliyordum bunun zaten tuzak olduğunu. <clears throat> Bir tane adam durmuş orada. Diğeri de göçmüş oraya. Gerizekalılar. Oha. Yendik lan. Beleşe yenmek. Beleşe yenmek buna diyorlar. Max'le de döktüreyim şimdi. Adam bana ulti açtı. O da ona ulti açınca ikisi birlikte pataküte pataküte oldu.
Sonra gelirim.
Gel yeleğini giydireyim. Üşümüyor musun?
Sen bakma, tamam mı?
Eyvah.
Onu bırakma, tamam mı?
Bunu da alalım arkadaşlar.
Sen onu göstereyim mi?
Erva sus, Erva sus.
Geldim.
Arkadaşlar kardeşim ikide bir yanıma geliyor. Yani anlamayın yanlış. Lütfen. Kusura bakmayın. Yani ben de sizin için bir video hazırlamaya çalışıyorum. Gerçek YouTuber'larınki gibi olmasa bile <clears throat> olacağı kadar arkadaşlar. Hadi bakayım. Aa, B de bakayım. B. O bayım. A bayım. Ay. O bayım. Ya bak. Öyle yol ortasında yaparsan Anya'yı Konya'yı görürsün ananın kebabını demişler. Koçum ne yapıyorsunuz ya? Koçum. Ya ben hayatını kurtardım lan. Gerizekalı ölüyordun ha. Mal. Mal değneği kafanı, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben küfürbaz değilim. Ama gerçekten de bir sövdürtüyorlar ya. Hadi hadi yes be aldık. Adamsın Penny. Hop sen de gel. Sen de gel. İşlemez o. Yeah. Max de iyiyim. Benim ana hesapta. Arkadaşlar her gün bir gizemli çıkıyor. Yani Perşembe günü de Byron'un çıkma ihtimali var. Her gün bir gizemli. Tara, Sprout, Byron. Haha. Hesaplamalarım çok iyi.
Biraz arkadaşlar yani gece saat 12 olduğundan pek fazla bağıramıyorum arkadaşlar. Yani normal videolarımda da bağırmıyorum aslında. Anlamasınlar diye. Aha. Gel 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 gel. Oğlum ona değil ya. Ne yapıyorsun? Buna buna. Neyini anlamıyorsun? Manyak. Lan oğlum Allah cezanı versin Carl ya. Carl sen onu alana kadar ben doğarım. Beni düşündü. <gasps> Bir Primo geliyor. Kır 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 kır. El Primo sen göreceksin şimdi abi. Sen göreceksin abi. Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Allah belanı verir inşallah. Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan daha uzatan? Bu da nereden dilime dolaştı anlamadım ki. Hop çaktım ultiyi de geberme. Pöy. Ya, ya. Adam olun oğlum. Hop hoş geldin. Oğlum bak adam ol. Dur dur dur. El Primo geliyordur. Dur inşallah. Ya Barley. Abi buradasınız be ya. Ben sizi biliyorum ya. Oha tek Barley. Ana. Adam nereye gitti lan oraya? Bir kişi çalıda pusuyor şu an. Kesin. Hissettim. Abi ben bunu alabilirim miyim? Aldım. Aldım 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 aldım. Ya Barley bana ne yapacak? Ha bana böyle kodurtcan ultiyi bana hamını. Ha. Adana kebap. Yapma.
Efe senin sinirlerini yapıyorum.
Çocuk bak.
Ya ama gelsene bir ama.
Susar mısın? Ya ben seni kırarım ha. Gebermeyenin evladı. Şş, gelsen oğlum ya. Öleceksin zaten. Buraya gel ya. Ne zorluyorsun ki anlamadım. Evet arkadaşlar videoyu da burada kapatıyorum. Az sonra yayında olacak. İzleyin, like atın, abone olun. Aklınıza gelen her şeyi yapın. Dynamite'ı 20 rütbe yapacaktık ama pek fazla Dynamite'la oynayamadığım için olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.